Şurada arkadaşlar bir tane Palio var. Bak uzun zamandan beri mesaj kutusundan dayı Palio alınır mı? Palio alınır mı? Palio alınır mı diye çok mesaj geliyor. Ama şimdi şöyle bir şey var değerli dostlar. Niye Palio alınır mı? Krediler falan yükseldi ya abi. İnsanlar eksiden meksten çekip diyor ki kardeşim ben diyor bir Palio alayım diyor. İşimi görsün diyor. Anladın mı? Hem yeni model. Ne kadar yeni model o kadar iyi değerli dostlar. Anladınız mı abi? Hemen şöyle bir Palio'nun yanına gelelim. Bu Palio yanlış bilmiyorsam 2003 2004 o civarlarda. Araba 80 plakaymış. Osmaniye plaka. Osmaniye plaka arabanın Osmaniye'nin adamının arabası olur abi. Hemen şöyle bir de arkadan gösterdiğim arabayı. Araba da arkadaşlar şu. Allah Allah, Speedcar diyorlar. Goberler. Bunun ne olduğunu biliyor musunuz arkadaşlar? Bak. Bunun ne olduğunu biliyor musunuz arkadaşlar? Bak Palio Speedcar diyor. Gördünüz mü abi? Bunun ne olduğunu bilen var mı abi aranızda? Ya. Arkadaşlar lan nasıl denk geldi? Bu görmüş olduğumuz araba Fiat'ın arkadaşlar bana göre Palio'lardaki en iyi arabalarından bir tanesi. Şimdi diyeceksin ki dayı Palio değil mi diyeceğim. Bu arabanın neyi diyeceğim. Değerli dostlar şimdi arkada Speedcar yazıyor. Kendi özelliklerine bakmadım ama Speedcar yazıyorsa değerli dostlar bunlar 1-2 Japon tipi CVT şanzıman kullanır. 6 ileri CVT şanzımanı var. CVT'leri sorunsuz, sıkıntısız otomatiklerdir arkadaşlar. Bunların ilk yeni çıktıklarında bir ara şanzımanlarında şanzıman yanı çok oluştu. Lakin koydukları yağdan dolayı oldu. O fabrika çıkışı Fiat CVT şanzımanı böyle kaliteye alışık olmadığı için koydukları yağdan dolayı şanzımanlarında biraz sıkıntı oldu. Ama şunu söyleyeyim size. Bu paraları alabileceğiniz en mantıklı, en makul otomatik şanzımanlı arabalardan bir tanesi. Örnek veriyorum, benim karım çalışıyor kardeş, karım işe gidecek gelecek, manuel kullanmayı bilmiyor diyorsan böyle bir araba alacaksın abi. Bunların kesinlikle otomatiklerinde sıkıntı, stres çıkmaz. Şöyle içine geldiğimiz zaman bak içinde gösterdiğim şimdi size değerli dostlar. Bak buraları yumuşak kumaş. Bak gördünüz mü göberler? Bak yumuşak kumaş. Arkaları şey, onun adı neydi? Manuel. İçi de değerli dostlarım bak şöyle, şöyle. Şuradan şöyle şunun içine girdiğimiz zaman işte şaheser orada duruyor bak. Gördünüz mü? Bak bir de bunların şu göğsü çift renk olanları var arkadaşlar. Çift renk olanları var. Bak bu çift renk ama üst taraf siyah, alt taraf bej. Bir de bunun gri yani. Bir de bunun komple böyle bej ve siyah olanları var. Onlar da tabii daha güzel oluyor yani. Bunun dediğim gibi arkadaşlar otomatiğinden herhangi bir sıkıntı, stres, şu bu hiçbir şey çekmezsiniz yani. Alt ileri CVT Japon otomatiği bunlar. Honda'nın kendisinden aldılar. Ha, Honda diyorum. Özür dilerim. Subaru'dan aldılar bu otomatiği. Kesinlikle sıkıntısız, sorunsuz Subaru şanzımanı yani bu araba. Subaru var ya Subaru. Subaru şanzımanın aynısını adamlar getirdiler. Bu arabaya koydular. Bak ön iki cam otomatiği var. Yan tarafları lüllüklü bak. Gördünüz mü abi? Bak lüllüklü, otomatik bir aynası da yok. İbre kadran değerli dostlarım 200. Kliması çalışıyor mu dayı?
Çalışıyor, çalışıyor.
Tamam arkadaşlar kliması da çalışıyormuş.
Sağ tarafta airbag yok. Sadece sol tarafta airbag var. Araba 1.2 Speed Car diyor ama hangi model acaba, el modeli mi? Ama şanzıman şey şanzımanı yani. CVT orijinal Japon Subaru şanzımanı. Şöyle içine geçtiğimiz zaman değerli dostlar bak bir de şöyle dışına çıkartayım. Araba şu yani. Gayet mantıklı ve makul bir araba. 80 plakatın Osmaniye arabası. Osmaniye'nin arabası temiz olur abi. Adana Osmaniye şeytan üçgeninde kötü arabaya binmezler. Dayının da el yüzü şeydir böyle, buralı değil galiba da. Muhtemelen memurdur. Neyse o bizi ilgilendirmez abi. Araba genel manasıyla buydu yani değerli dostlar. Şunu söyleyeyim size. 300 ortalama fiyatlar 350, 360, 370, 380. Üst kasadan sonra artık 390'a giriyor. 390, 400, 410, 420'ye kadar gidiyor. Palio bu fiyat olur mu dayı diyeceğiniz. Otomatik olduğu zaman arkadaşlar mecbur oluyor. Çünkü otomatik yani. Neyse hemen bakalım abi kaç paraymış. Fiat Palio arkadaşlar. 1.2 motor. 1.2 motor 16 valf diyor ya değerli dostlar. Bunlar 80 beygir. 1.2 16 valf 80 beygir. 208 bindeymiş. Kilometre normal abi. 5 parça boya, 2 parça lokali var demiş abim. Otomatik 2004 model 385 milyar yazmış. Son ne olur dayı?
Uygun bir şeyler hocam.
Son ne olur mesela yani en son ne olur? En son ama bak ben bu arabanın videosunu atacağım. Bilmiyorum beni takip ediyor musun sen de?
Ediyorum, ediyorum.
Şimdi ben bu arabanın videosunu atacağım. Belki bu izlenecek yani, örnek veriyorum. Hani 500 bin izlenecek.
370 civarında bırakma niyetimiz var ya.
370. 350 olmaz mı acaba?
Hacı abi sonra ne alacağız?
Sonra ne alacağız diyor da. Arkadaşlar ben yani abim 370 diyor da ben yani 350'ye gonu var gibi hissettim. Bilmiyorum, tam emin değilim ama 350'ye de verebilir yani, öyle düşündüm. Araba mı alacaksın da? Bunu niye satıyorsun sen?
Araba alacağız ya. Büyüteceğim, o yüzden satıyorum.
Ha, büyüteceğim ha.
Şehir içinde arkada.
Otomatiğin herhangi bir sıkıntı var mı dayı?
Hiçbir sıkıntı yok.
Motoru?
Şu ana kadar hiçbir problem yaşamadım.
Alt takımı?
Hayır, hayır. Hiçbir problemim yok. Benim tek sıkıntım aracı büyütecek olmak.
Bir kaput atsan da bir motoruna baksak sana zahmet olur mu kurbanım lan? Bir de bakalım arkadaşlar. Şunun bir motoruna bakalım da. Bayanların arkadaşlar binebileceği en iyi araba bu işte yani. Örnek veriyorum. Bayan.
Zaten benim de eşim kullanıyordu.
Eşim kullanıyor abi.
Aynen.
Doğru. Bayanların binip bilebileceği arkadaşlar bu fiyatlara en iyi araba bu yani. Şimdi arkadaşlar bak 16 valf diyor. Bu 8 valf değil. Bunların 8 valfleri benim arabalarda olduğu gibi 60 beygirlik oluyor. 1-2 8 valf olduğu zaman 60 beygir oluyor. Bir de 69 beygirlikleri var. 1-2 16 valf olduğu zaman bu speed car'lar yanlış bilmiyorsam 82 beygir. Şasesinde podyasında herhangi bir işlem var mı dayı?
Herhangi bir işlemimiz yok.
Yok değil mi? İşlem biz yok derken dayı sen galerici misin yoksa binici misin?
Ben biniciyim ya, bu bende.
Yani herhangi bir işlem yok yani arabanın.
Hayır, hayır.
İşlemimiz yok deyince hani galerici ayağı şey olmuş gibi oluyor da.
Hayır, 3 yıldır bende zaten.
Galericiymişsin gibi oluyor da. 3 yıldır mı sende?
Doğrudur.
Ha.
Şimdi çocuklar olunca mecburen büyütmemiz gerekiyor.
Peki. Tamam kurban. Şunun ağzını kapatırsın dayım sana zahmet. Ben bunun videosunu atarım da en son o fiyat diyor yani.
Eyvallah eyvallah.
Peki tamam. Arkadaşlar adam diyor ki en son 370 diyor da ben 350'ye gönlü var gibi hissettim. 350'ye de verebilir yani. Otomatik CVT otomatikli. 1-2 Palio. LPG var mı dayı? Varmış arkadaşlar. 3 yıldır da adamdaymış.